Değerli dostlar, şimdiye kadar birçok ülkenin tarım ve kırsal modellerini sizlere aktarmaya çalıştım. Bugün sizlere Türkiye kırsalının neden kalkınamadığının ana faktörlerini yedi başlıkta özetleyeceğim. Bunlardan birincisi lojistik, ikincisi ekonomik bakış açısı, üçüncüsü tarım bakış açısı, dördüncüsü din ve kalkınma ilişkisi, beşincisi ölçek ekonomisi, altıncısı örgütlenme ve sonuncusu ise beşeri sermaye. Şimdi ilk faktör olan lojistikten başlayacağımız zaman özellikle Çin, Amerika Birleşik Devletleri veya Batı Avrupa kalkınmasında en önemli faktörü oluşturan kırsal köylerin lojistik altyapılarının çok iyi, güçlü bir şekilde kurulduğunu görmekteyiz. Bizde ise köylerin dağınık yapıda olması, küçük olması, parçalı olması gibi birçok faktörün yanında bir de demiryolu yerine karayolunun geçmiş yıllarda tercih edilmesi aslında kırsalın geri kalmasına da zemin hazırlamıştır. Örneğin Japonya'ya baktığımız zaman kırsal kalkınma veya kırsalda bulunan köylere ulaşımın hızlı bir şekilde yapılabilmesi için aslında hızlı tren teşvik edilmiş ve buna yönelik büyük yatırımlar yapılmış. Yine Çin'e baktığımız zaman son yirmi yıl içerisinde kırsalın yeniden dönüşümü altında oyun değiştirici projeler yürütüldüğünü görmekteyiz Çin'de. Küçük ölçekli çalışmayı tercih ediyorsan kooperatif tarımı ve güçlü lojistik altyapısı aslında olmazsa olmazlardan birisidir. İkinci olarak ekonomik bakış açısı. Geçmiş yıllarda uygulanan projelere baktığımız zaman oldukça e, yalın bir ekonomik bakış açısını görmekteyiz. E, burada kastettiğim şu, e, sosyal, kültürel, çevre gibi diğer bileşenlerin göz ardı edildiği görünmekte. Yani diyelim ki Dünya Bankası'ndan e, kredi alıyorsun. Bu krediyi bir bölgede e, seçiyorsun. O bölgede bir proje yürütüyorsun. Ama bu kredinin e, çarpan etkisi bölgesel kalkınmada çok düşük kalmış geçmiş yıllara baktığımız zaman. Bunun işte en önemli nedenlerden birisi e, toplumsal yapıyı derinlemesine analiz edemememizden kaynaklanmış. Yani paranız var, parayı veriyorsun, bir proje yürütüyorsun, proje başarılı oluyor veya başarısız oluyor. O açıyla bakıyorsun. Altyapı, proje altyapısı kurgulanırken zayıf kurgulanmış veya uygulamalarda zayıf uygulamaları görmekteyiz.
Bu yüzden de aslında e, toplumsal kalkınma dediğimiz zaman sosyologların, psikologların, antropologların aslında işin içerisinde olması gerekiyor. Bu ekonomik projeleri uygulayan ekipleri onların çok iyi bir şekilde, güçlü bir şekilde desteklemesi gerekiyor. Bu destekleme olmadığı takdirde sırf ekonomik bakış açısıyla parayı bir yere aktardığınız zaman onun çarpan etkisi oldukça düşük kalabiliyor, eğer diğer e, bileşenler tarafından beslenmezse. Üçüncüsü tarım bakış açısı. Burada neyi kastediyoruz? Genellikle tarım ve kırsal kalkınma dediğimiz zaman bu alan işte tarım, gıda, veterinerlerin başlıca görev alanı kabul edilmiş. Diğer disiplinlerin tarım sektörüyle ilişkileri çok zayıf kalmış. Disiplinlerin yanı sıra tarım sektörünün diğer sektörlerle de bağlantısı zayıf kalmış. İşte, e, İsrail'e baktığımız zaman, Fransa'ya baktığımız zaman işte oralarda savunma sanayi ilerlediği zaman aslında buna tarım sektörüne çok fazla katkısı olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de benzer bir gelişimin gerçekleşmesi gerekiyor. Tarım sektöründe o e, katma değeri hızlı bir şekilde bizim yükseltmemiz gerekiyor. Tarımsal büyümeyi aynı Japonya'daki, Güney Kore'deki, Amerika'daki gibi gerçekleştirmek zorundayız. Bu yüzden de disiplinler arası ve sektörler arası bağlantıları güçlü tutmak zorundayız. Geçmiş yıllarda bunlar çok zayıf kaldığı için e, tarım sektöründe istenilen katma değer oluşturulamamış. Diğer bir husus kalkınmada dini göz ardı etmişiz. bin dokuz yüz altmışlarda D P T tarafından veya üniversite hocaları tarafından çok çeşitli araştırmalar yürütmüş kalkınma ile ilgili. Buralarda şu soruyu yönlendiriyorlar köylüye, köylülere daha doğrusu. E, köyde sözüne en fazla itibar ettiğiniz kişi kimdir dedikleri zaman aslında ilk akla gelen imam, ikinci akla gelen muhtar, üçüncü akla gelen ise öğretmenler. Şimdi imamlar bu kadar toplumsal kalkınmada öncü bir role sahipken uygulamalarda imamlar göz ardı edilmiş. Batı'ya baktığımız zaman, Amerika'ya baktığımız zaman işte birçok buluşun sahibi papazlar olduğunu görüyoruz. Veya tarımın, teknolojinin yaygınlaştırılmasına papazlar inanılmaz derecede önemli roller üstlenmişler. Bize de baktığımız zaman bu imamları kalkınmanın dışında bıraktığımızı görüyoruz. Dolayısıyla aslında e, dinlere baktığımız zaman aslında toplumla bütünleşmiş dinlerden en önemlisi aslında İslam dini. Dolayısıyla e, bizim imamları kalkınmanın içerisine nasıl sokabileceğimiz yönelik çözümler üretmemiz gerekiyor. Modeller geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü Günümüzde de e, bin dokuz yüz altmışlardaki gibi yani e, köye gittiğiniz zaman, kırsal alana gittiğiniz zaman en fazla e, güven duyulan kişilerden birisi imamlar oluşturmakta. Dolayısıyla bizim imamları sosyolojik altyapısını güçlendirmemiz lazım, psikolojik altyapısını güçlendirmemiz lazım, felsefeyi güçlendirmemiz lazım. Onlar aslında bir kalkınma gönüllüsü olarak da biz e, sahada görebiliriz. Dolayısıyla bambaşka bir kalkınma ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer husus e, ölçek ekonomisi. bin dokuz yüz otuzlarda köy ocakları kanun taslağı çıkarılmış. bin dokuz yüz otuzlu yılların sonunda bunlar işte meclise gelmeye başlıyor ama e, sonrasında bin dokuz yüz kırklarla birlikte bu tasarı e, erozyona uğramış. Birçok madde çıkarılmış. Aslında bin dokuz yüz otuzlarda Almanya'dan alındığı söyleniyor köy ocakları kanun tasa-, taslağının. Orada mirasla ilgili çiftçi nedir tanımlar çok net yapılmış. Feasible bir işletme nasıl olmalı hepsinin tanımı yapılmış ama sonraki yıllarda bu e, tasarı da yine e, uygulamaya geçmediği için biz ölçek ekonomisi bakımından da tarıma yaklaşamamışız. Dolayısıyla aslında o toprak kanunun da topraksız çiftçilere toprak verilmesi de de yine iyi etkili politikalar uygulanamamış. Ve birbiri ardına aslında problem kronikleşmeye başlamış. Hiçbir şekilde aslında batıdaki ölçek ekonomisini veya yeşil devriminin Batı Avrupa'ya veya Amerika'ya getirmiş olduğu katkıyı biz Türkiye'ye sağlayamamışız. Altıncısı örgütlenme ve kooperatiflerin başarısızlığı. Aslında e, Ziyaettin Fındıkoğlu bin dokuz yüz ellili yıllarda ya, yapmış olduğu çalışmalarda şu sonucu çıkarıyor. Yani Batı'dan alınan bu model aslında e, kilise modeli ve onların yapısına uygun bir model. Tabii biz bu modeli getiriyoruz, Türkiye'ye uygulamaya çalışıyoruz. E, sadece Türkiye değil ya, Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz yirmi otuzlu yıllarına baktığımız zaman bin sekiz yüzlü yılların sonunda gelişen bu kooperatifleşme hareketi Amerika'da da aslında çok geri, bin dokuz yüzlü yılların başında. Onlar mesela heyetler gönderiliyorlar Avrupa'ya, nasıl bir model geliştirebiliriz ve sonunda Amerika başarıyor bunu. Ama Türkiye'ye baktığımız zaman işte birinci kalkınma planı, ikinci kalkınma planı özellikle kooperatifçiliği ele almasına karşın biz bir şekilde kooperatifliği ilerletememişiz. İşte e, bir dönem komünist hareket altında ele alınmış, görmezden gelinmiş. Bir dönem e, çok fazla önemsenmiş ama uygulamalarda yerini bulamamış gibi gibi birçok faktör var. E, ve e, Türkiye'ye özgü bizim kendi modellerimizi geliştirmek durumundayız. Yani batıdan ihra, ithal edilen bir model aslında Türkiye'nin şartlarına, yerel şartlarına uygun olmuyor. Geçmiş yıllarda da bunu çok net bir şekilde görmüşüz. Dolayısıyla aynı hataları tekrarlamaktan ziyade biz kendi yerelle özgü nasıl bir model kurabiliriz? Bununla ilgili derinlikli çalışmak zorundayız. Yedincisi ve sonuncusu ise beşeri sermaye. Şimdi bin dokuz yüz ellili yıllarda Celal Bayar Cumhurbaşkanı iken bir heyeti davet ediyoruz. Dünya Bankası ve uluslararası kuruluşlardan oluşan uzmanlardan bir heyet geliyor. Türkiye ekonomisi ile ilgili bir rapor hazırlıyorlar. Bunu Celal Bayar'a sunuyorlar. Burada iki tane tarımla ilgili, ilgili tespitte bulunuyorlar. Bunlardan birincisi diyorlar ki sizin tarımsal eğitiminiz oldukça teoriye dayanmakta. Uygulamaya yönelik sizin modeller geliştirmek zorundasınız. Uygulamayı çok daha fazla ön plana çıkartarak çiftçiye, sahaya dokunan eğitimler vermelisiniz diyor. İkincisi ise e, Tarım Bakanlığı'nın işte bin dokuz yüz ellili yıllardaki modeline baktığımız zaman bunun Osmanlı'dan kalan bir model olduğunu ve bu yapının sahayla uyuşmadığını e, söylüyorlar. Nedeni de şu diyorlar. Yani bir bakana baktığımız zaman bakan tarımın problemleri hakkında bilgiye sahip olamıyor. Yani dikey ölçekte bir hiyerarşik yapılanma içerisinde teknik uzmanın sahada yakalamış olduğu bir sorun bakana çıkmıyor. Dolayısıyla buna yönelik daha dinamik bir interaktif yapı kurulmasını öneriyorlar. Bunu da belirttikten sonra bir diğer husus da <clears throat> köylere ve geri kalmış bölgelere biz ilk atamalarda ilk atanan mühendisler, öğretmenler göndererek aslında kalkınmanın en önemli ayağını eksik bırakmışız. Burada da toplumsal yapıyı çalışamadığımızı görmekteyiz. Örneğin mesela bölgelerden örnek vermek istemiyorum, spesifik bölge. X bölge diyelim ki daha deneyimli uzmanlara kültürel olarak saygı duyuyor. Biz bunun yerine en tecrübesiz kişileri gönderiyoruz ve saygınlık kazanamıyorlar gittiği yerlerde. Örneğin ilk atanmış bir mühendise köylü en bildiği bir soruyu soruyor ve cevabında ise yanlış bir cevap aldığı zaman artık itibar kalmıyor o mühendisin veya öğretmen için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Aslında Rogers tarafından, Amerikalı sosyolog Rogers tarafından altı çizilen nokta da kırsala gönderilecek personelin özlük haklarının yüksek olması ve bu kişilerin çok deneyimli kişilerden oluşması, toplum tarafından kabul gören kişilerin tercih edilmesi gerektiği belirtiliyor. Bizde ise tam tersi yapılmış. Sonuç olarak Türkiye tarım sektörü bakımından birçok fırsatın olduğu bir ülke olup geçmişin hiçbir şekilde göz ardı edilmemesi lazım. Aksi takdirde geleceğin tarımında aynı tuzaklara düşme olasılığımız oldukça yüksek.